Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam buğday ekmeği yapacağız. Yoğurma kabımıza dört bardak tam buğday unu koydum. üç bardak da beyaz un ekliyorum. bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Unlarımı güzelce karıştıracağım. İyice kaynaşana kadar karıştırıyorum unumu. Şimdi bir paket instant kuru mayam var. Onu ilave ediyorum. üç bardak ılık su ilave edeceğim. Yoğurmaya başlıyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unun markasına göre su miktarı değişebilir. Yoğururken biraz daha ekleyebilirsiniz yumuşak olması için. Hamurumuzun iyice yoğrulması önemli. on dakika on beş dakika kadar yoğuracağım hamurumu. Ben yarım bardak kadar daha su ilave edeceğim hamuruma. Sizin yumuşaklığı yeterli olacaksa eklemeseniz de olur.
Hamurumuz hazır. Hamurumuzu üzerini örtüyorum, tepsiyle kapatıyorum. Önceden birazcık ısıtıp kapattığım fırınımın içine koyacağım. Hamuru, hamurumu orada mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalandı. iki saat kadar beklettim. Gördüğünüz gibi kabardı. Şimdi biraz unlayarak hamurumun havasını aldırıp biraz da katlayarak yoğuracağım. Hamurumu ekmek kalıbıma koyuyorum. Kalıbımın içine yağlı kağıt koyacağım. Ekmeğimiz piştiğinde içinden çıkarması daha kolay olacaktır. Altına da birazcık un serpiyorum. Elimizi unlayıp hamurumuzu kalıbımızın içine yerleştireceğiz. Hamurumu güzelce kalıbın içine yerleştiriyorum. Hamurumu bu şekilde de mayalanmaya bırakacağım. Yine aynı şekilde fırınımın içine koyacağım. Bir saat kadar bu şekilde de mayalanacak.
Hamurumuz tepsi mayasını da aldı. Kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi önceden ısıttığım fırınımda bir saate yakın pişireceğim. Ekmeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Ekmeğimizi tepsimize alabiliriz. Artık siz de evde kendiniz ekmeğinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Ekmeğimizin gördüğünüz gibi altı da çok güzel pişti. Ekmeğimizi dilimleyelim. Bir de içini görünüz. Çok güzel oldu ekmeğimiz. Yumuşacık. Kabuğu çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok güzel, lezzetli bir ekmek oldu. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.